Yazmış. Ben görmezden geldim. Sildim attım, hani mesajı hiç görmedim. Baktım bir oluyor, iki oluyor, sürekli yazıyor ama beş ay boyunca yazdı. Ama e, şöyle sapıkça değil tabii ki. Hani sürekli güzel sözler. Hani işte çok <laughs> güzelsiniz, işte ne bileyim günaydın mesajı falan filan. Bir gün bayram mesajı atmıştı. Hani ben de bayram diye hani nezaketen bir cevap vereyim istedim.
Ya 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 ya.
Sonra te- teşekkür ettim. Baktım hani ondan sonra e, profilini inceledim tabii. Baktım futbol oynuyormuş. Dedim futbol oynayan insandan zarar gelmez. Dedim hani, <laughs> hani böyle şey karizma duruyordu. Gerçekten öyleydi ama yani hem böyle karizma böyle fit duruyor. Bir de hani takılmış olduğu ortamlara da baktım hep erkek. Hani o yüzden de aklıma yattı. Sonra dedim hani birazcık konuşayım edeyim. Sonra konuştuk. Biz sonra işte arkadaş olduk. Arkadaş olduktan sonra e, yani ilgisizliğini fark ettim. Çok ilgisizdi. Yani o kadar ilgisizdi ki yani belki haftada iki kere arıyordu. Ondan sonra ama benim kafamda böyle sürekli soru işaretleri falan, ne yapsam ne etsem. Sonra o zaman M S N varken e, M S N şifresini istedim ben bundan. O da verdi. Hani biraz güven sağlamak istedi ben de açıkçası. Sonra baktım e, M S N'de o zannediyor ki kızlara bakacağım. Ama ben benim aklıma gelen M S N e, vermiş olduğu M S N'e Face şifresini bulacağım. Hani Face'te birileri mi var acaba? Sonra M S N'den tabii ki yeni Facebook şifresi istedim. Şifre geldi. Ben açtım, şifreyi ulaştığım için hem mutluyum. Ondan sonra mesajlara giriyorum. Bir bakıyorum ben diyeyim on, siz deyin yirmi, Yasin desin yüz.
A'dan Z'ye.
A'dan Z'ye ne yani? <laughs> Yazmadığı kişi kalmamış. Ben halimi bir anda böyle ağlıyorum. Dedim nasıl dedim bu oltaya geldim. Hani nasıl dedim oldu bu? Ondan sonra tabii ağlıyorum falan. Dedim Gülşen bekle bekle, intikam almam lazım. Ondan sonra bırakmam. Ama çok ağladım, çok üzüldüm. O sırada da aradı. Moralimin bozuk olduğunu anladı. Ama çaktırmadım hiçbir şey. Sonra e, iki gün boyunca işte şey yaptım. Sonra gittim çıktılarını almaya gittim. O yazmış olduğu mesajların çıktısını almaya gittim. Param yetmedi.
Para yetmemiş sayfaları alırken.
İnanın bana var, o zaman yirmi otuz lira mı ne verdim? yirmi
Hadi canım, yuh artık.
Evet.
Yazışmaları çıkarıyorum, önüne sunacağım ya. Hani bir şey olsun, intikam alacağım hani belki şey olur diye. Neyse gittim çıkardım. Ondan sonra e, telefon açtım. Bu maçtaydı. Ondan sonra dedim ki gel dedim, seni çok özledim dedim, buluşalım dedim. Olmaz bugün olmaz dedi, maçtan çıktım çok yorgunum eve gideceğim dedi. İyi o zaman dedim, sen gelemiyorsan ben gelirim, sen merak etme dedim. Ama güzellikle söylüyorum. Ondan sonra o bir şey olduğunu hissetti ama anladı. Ondan sonra şey dedi. Tamam dedi, ben dedi yarım saate dedi oradayım dedi. İlk buluştuğumuz yerdeyiz. Sahilde buluşacağız. Sonra işte <laughs> gittim çıktıları aldım. Çok kötü yağmur yağıyor, inanamazsınız yani. Sonra gittim. Çok yakın bir arkadaşı vardı, onunla birlikte gelmişti. Onu indirdi. Ben de arka koltuğa oturdum. Ama suratım tabii düştü onu görünce.
Tabii bir, birkaç tane de almış olduğu hediye vardı. Onları da aldım yanıma. Neyse gittik. Arabayı sürüyor. Benim surat bir karış. Ama hiçbir şey söylemiyorum. Yani hani diyor sen beni özlemiştin diyor. Niye diyor böyle suratını asıyorsun? Öne niye oturmadın diyor.
Oo, arkaya otur. Arkaya oturdu bir daha.
Yok dedim iyi böyle. Ondan sonra başladı bu bağırmaya. Nasıl bağırıyor ama anlatamam size. Hiçbir şeyden haberi yok ya. Hiçbir şeyden haberi yok.
Hava atıyor.
Tabii tabii tabii.
Az sonra o çıktıları burup burup.
Ama bir görmeniz lazım. Ay anne nasıl? O surat ifadesini. Sonra baktım bana bir atarlı bir atarlı. Ben dedi senin için o kadar yoldan geldim dedi. Sen dedi ne dedi suratını asıyorsun dedi. Öne de oturmadın dedi. Ne bu be dedi bilmem bir sürü bağırıp çağırıyor bana. Ay ben bir yandan ağlıyorum bir yandan azar işitiyorum. Hem suçlu hem güçlü. Neyse sahile çekti. Ondan sonra dedi ki böyle yapacaksan ben gidiyorum dedi. Dur dedim sen gitme bir dakika bekle beni. Çantadan çıkardım. Şılak hemen önüne koydum. Zaten önde olduğu için önüne attım. Şimdi kağıtları görünce bunlar ne dedi. Şimdi bakıyor tamam mı? Anladı ama hiçbir şey söylemiyor.
Burada da Cem Yılmaz gülüyor.
Ben
Soruya soru. Ne bunlar? Bunlar ne?
Aynen aynen.
Bunlar ne? Otel mi?
Belki yumuşatırım.
Otel ne ya?
ondan sonra başladı bu.
Otel mi? Ne oteli?
İnanır mısınız İlker Bey? İlk sayfayı aldı. Bu halamın kızı Fatoş. Bu teyzemin kızı bilmem ne. Bu işte Ayşe. Dedim Allah'ım.
İyi sıyırmış.
Yok böyle bir şey İlker Bey.
Hoca nereye sıyırıyor?
Çok büyük atmışsın yani.
otuz sayfa var.
Yani.
otuz sayfa. Ne kalabalık sülale diyor.
Çok büyük.
Baktım ne teyzeymiş ne dedim ne, ne dedim kalabalık sülaleymişsiniz dedim. Ya böyle bir şey olmaz. Peki dedim Linda dedim Rose kim dedim yabancılara da yazmış. Ya dedim böyle bir şey yetenek yok. Ondan sonra dedim kusura bakma benim param yetmedi daha fazlasını çıkaramadım. Hepsini sen biliyorsun zaten dedi.
Eyvah eyvah eyvah.
Ondan sonra inmeye çalıştım kapıyı kilitledi indirmedi. Yağmur çok yağıyor. İndirmiyor beni. E, duracaksın diyor ondan yalvarıyor bilmem ne. Ben susuyorum. Sana dedim tek bir kelime söylüyorum. Allah'a yakın bana uzak ol kardeşim dedim. O zaman öyle bir şey olmuş ki. Ondan sonra yağmur çok yağıyor diyor. Bari dedi tamam müsaade et evine kadar bırakayım. Tamam ayrıl ama evine bırakayım. Ondan sonra iyi tamam dedim. Neyse gidiyoruz yolda işte birkaç bir şey söylemeye çalışıyor ama yüzü de yok. <laughs> Utanıyor. Hani ondan sonra neyse beni bıraktı. Ben ama hiç şey çok medeni bir şekilde ayrıldım hani. Yolun açık olsun dedim. Allah gönlüne göre versin dedim. Kapattım kapıyı. Neyse gittim ağlıyorum zırlıyorum. Bir de utanmadan en yakın arkadaşıyla birlikte beni hala arayıp yaramı deşiyorlar. Utanmadan Face'ine mesene şifresini istiyorlar benden. <laughs> Yok diyor iş diyor var diyor. Benim diyor iş arkadaşlarım var o var bu var onlara ulaşamazsam ben işsiz kalırım.